3. sınıf hayat bilgisi. Dikkatli olalım. Evde, okulda ve çevremizde kesik, yaralanma, boğulma, zehirlenme, yanma gibi kazalar meydana gelebilir. Kazalar kişilerin dikkatsiz davranışları sonucu olur. Günlük hayatta meydana gelebilecek kazaları önlemek için önceden tedbir almalıyız. Okulda merdivenleri koşarak inip çıkmak, teneffüslerde koşmak, düşmemize, yaralanmamıza neden olabilir. Teneffüslerde bahçe ve koridorlarda koşmamalıyız. Kendimize, arkadaşımıza zarar vermeyecek oyunlar oynamalıyız. Okul bahçesinde meydana gelebilecek kazaları önlemek üzere bahçede bazı düzenlemeler yapılabilir. Islak zeminler düşerek yaralanmalara neden olabilir. Okulda koridor ve merdivenlere uyarıcı yazılar yazılmalıdır. Makas, bıçak, iğne gibi kesici ve delici araç gereçleri kullanmak bir yerimizi kesmemize neden olabilir. Kesici ve delici araç gereçleri yanımızda bir büyüğümüz varken kullanmalıyız. Bu araç gereçler ortada bırakılmamalıdır. Kibrit ve çakmak gibi yanıcı araç gereçler yangın çıkmasına veya yanmamıza neden olabilir. Yanıcı araç gereçlerle oynamamalıyız. Yanma tehlikesine karşı sıcak çaydanlık ve tencereye dokunmamalıyız. Vantilatör, mikser gibi dönerek çalışan aletlerin hareketine engel olacak davranışlarda bulunmamalıyız. Prizlere dokunmamalı, deliklerine sivri aletler sokmamalıyız. Elektrik çarpabilir. Prizlere emniyet kapağı takılmalıdır. Denizde, havuzda yalnız yüzmek boğulmalara neden olabilir. Bu nedenle bir büyüğümüzün kontrolünde yüzmeliyiz. Boğulma tehlikesi yaratabilecek yüzük, küpe, bozuk para gibi cisimleri ağzımıza almamalıyız. Bu cisimleri ortada bırakmamalıyız. Yüksekteki bir eşyayı almak için sandalye, masa gibi yerlere çıkarsak düşüp yaralanabiliriz. Bunun için büyüklerimizden yardım istemeliyiz.
İlaç ve temizlik maddelerinin yanlışlıkla içilmesi zehirlenmelere yol açabilir. İlaç ve temizlik maddelerine büyüklerimizden habersiz dokunmamalıyız. Deterjan, oje gibi maddeleri kokladığımızda içlerindeki zararlı maddeler zehirlenmemize neden olabilir. Zehirlenmelere neden olan bu maddeleri koklamamalıyız. Bu maddelerin büyüklerin ulaşabileceği yerlerde olmasına dikkat etmeliyiz. Çevremizde meydana gelen kazalarda hemen bir büyüğümüze haber vermeliyiz. En kısa sürede bir sağlık kuruluşuna gitmeliyiz. Videomuzu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.